Bu akşam bir konudan bir konuya tam uyuşturucu bitti. Çok enteresan bir şey okudum geçenlerde gazetede, akşam gazetesinde sayın seyirciler. Ben burada kaynaklarımı söylemeyi seviyorum. Her ne kadar bazı kişiler benim programımdan bahsetmiyorlarsa da bu bir büyüklüktür diye düşünüyorum. Ayak kokusuna ayağı kokan adam çare buldu. Ve ayağı kokan adam Bülent Akbulut, siz misiniz?
Bu benim efendim.
<laughs> Kokuyor muydu Bülent Bey gerçekten?
Ben.
Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Demin söylediğinize çok katılıyorum. Büyüdükçe insan daha mütevazı oluyor. <laughs> Herhalde ondandır. Evet, bu sorunu sadece ben değil, benim çok sevgili bir kardeşim var. En ufak kardeşimiz. Biz ikimiz şiddetli şekilde yaşıyorduk bunu. Benimki daha eskilere dayanıyor ama kardeşim son zamanlarda ben bir dönem dönem bir şeyler yaparak, bir şeyler yaparak çözmeye çalışıyorduk ama kardeşimdekini bir türlü halledemiyorduk. Dolayısıyla bize dert oldu bu konu.
Ama bazen öyledir. Hani bazı ayak kokar, bazı ten kokar. Öyle bir şey vardır yani.
Muhakkak ki ama çok özür diliyorum. Bu örnekten yola çıkarak söylüyorum. Yani bugün sizin ayağınızda herhangi bir şey olmayabilir. Bu ilelebet olmayacak veya yarın olmayacak anlamına gelmiyor.
Öyle mi? Sonradan da kokmalar olabiliyor mu?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Mesela örnek vereyim. Siz lütfettiniz, bizim evimize misafir geldiniz.
Estağfurullah.
Ben de size bir terlik uzattım.
İşte o en kötü şey. O eve girerken neden ayakkabı çıkartılır? Yani adamın ayağı kokuyor mu, kokmuyor mu, çorabı delik mi, değil mi? Çok kötü bir şey o.
Bunun hepsinin çaresi var. <laughs> Bizim yaptığımız kremi kullanacak.
Evet, siz bir kozmetik firmasının yönetim kurulu başkanısınız ve bunun kremini üretmişsiniz. Peki bunun formülünü bir meşrubat firması vardır. Sır gibi saklar. Herkes çok merak eder. Siz de o şekilde saklıyor musunuz? Doğru mu?
O şekilde saklıyorum, evet. Çünkü işin aslına bakarsanız kendime saklamıyorum bunu. Ürünü sundum. İnsanların kullanımına sunduk ama daha geliştirmem gereken çok şeyler olduğunu düşünüyorum. Aslında biraz mütevazilik gösteriyorum.
Neler gibi?
Ama doğru mudur, yanlış mıdır bunu da bilmiyorum. Ben istesem yarın kökten de çözerim.
Nasıl?
Yani şimdi bizim kremimizin süresi tek kullanımda bir günde kullanıyorsunuz. İçin bir tüp ve bir çoraptan mütevellit. Ayaklarınızı yıkıyorsunuz her zamanki gibi. Kremi yarı ayağınıza, bir tane yarısını bir ayağınıza, yarısını bir ayağınıza, öbür yarısını sürüyorsunuz. Bir de özel yapılmış bir çorabımız var, absorbe etsin kremi diye. Üzerine giyiyorsunuz. 120 gün boyunca ayağınızın kokusu bir.
O çorap 120 gün kalmıyor herhalde.
Hayır, 24 saat kalıyor.
Ha, 24 saat o şekildesiniz.
24 saat kalıyor. Zaten bunun çorap %100 pamuklu, %100 pamuklu, içinde hiçbir kimyasal yok ki bir kimyasalla kimyasal birleştiği zaman istenmeyen herhangi bir şey olabilir ihtimaline karşı.
Ne renk çorap, güzel mi? <laughs>
Onu da biz üretiyoruz, kendimiz üretiyoruz. Bize dair hiçbir renk yok, %100 pamuklu bir çorap. Çorabı çıkardıktan sonra, yani bizim kremimizi kullandıktan sonra çorabı giydik, özel yaşamınıza devam edebilirsiniz. Üzerinize kendi çorabı, kısa konçlu bir çoraptır zaten o. Üzerine bir çorap giyebilirsiniz diye yaptığımız.
Bütün yaşamınızda 24 saat sonra çıkardığınızda
24 saat sonra çıkartıyorsunuz, sonra 120 gün boyunca kokmuyor.
120 gün boyunca yok.
Peki nerede test ettiniz, denediniz? Yani çevredeki insanlar ya da kullananlar neler diyorlar?
Bununla ilgili ilk testlerimiz askeriyede başladı zaten. Askeriyeden alınmış referanslarımız, teşekkür yazılarımızı lütfettiler, bunu verdiler. Bizim için çok mutlu edici bir olaydı. Askeriyede birinci orduda denedik. Birinci orduda 80 personel üzerinde 8 ayrı birimde denedik. Hepsinden %100 sonuç alındı. Ve zat halleri tarafından biliyorsunuz Türkiye'deki hatta dünyadaki en güvenilir kurum olan askerlerimiz bize, bizim talebimiz yoktu böyle bir şey. Biz istemedik. Onlar dediler ki siz bunu hak ediyorsunuz, bu teşekkürü. Buyurun, bu yazıyı verdiler. Ben de o yazıyla ve yaptığım işte gurur duyuyorum.
Ve peki test aşamasını nerede yaptınız?
Çok insanlar üzerinde ve o askeriye de yaptık.
Kendinizde ve kardeşinizde yaptınız mı?
Zaten öyle bir sorunumuz yok. Yani biraz şey gibi olacak gecenin bu saatinde ama bunun aynı zamanda alınmış bütün üniversitelerden iritasyon raporlarına varana kadar, vücuda hiçbir zarar olmadığına varana kadar Hacettepe'den her yerden alınmış raporları var. Dünyadaki bütün izinlere haiz.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı bildirimli, bütün eczanelerde satıyoruz zaten biz bunu. Eczaneden başka hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet, şimdi ilk defa duyup da merak edenler eczanelere gittikleri anda hangi krem ayak kokusu önlüyor deyince zaten muhakkak ki bulacaklardır bunu. Gerçekten çok ilginç bir şey. Peki ter kokusuna falan bir çözüm var mı?
Bu zaten ter kokusunu yok ediyoruz. Yani aslında terleme çok doğal bir fonksiyon. Vücut terlemeli. Önce ayaktan, jenital bölgelerden, koltuk altından, enseden terlemeli. Yani şöyle düşünün, bir arabanız var. Arabanız bir enerji tüketiyor. Bunu egzozdan atamıyor. Egzozu kapatırsanız eğer susturucuyu patlatırsınız. Susturucuyu patlatırsanız manifoldu patlatırsınız. Orayı da kapatırsanız motoru yakarsınız. Bizim yaptığımız şey vücudun doğal fonksiyonu olan terleme devam ediyor. Biz terlemeyi, kokuyu herhangi bir yere absorbe etmiyoruz, kapatmıyoruz.
Anladım, aynen devam ediyor.
Devam ediyor. Terlemeden dolayı oluşan bakterileri yok ediyoruz. Yani biz gözenekleri açıyoruz, düzenliyoruz hatta. Şöyle düşünün, burada bir köy var, burada bir kaynak var. Buradaki kaynaktan suyu köy içebilmesi için ne yapması lazım? Temiz gelmesi lazım. Örneğin oraya bir hayvan leşi düştü. Siz burada suyu içemezsiniz. Ne yapacaksınız? O hayvanı temizleyeceksiniz oradan. Suyu akıtacaksınız. Bir dönem sonrasında artık hatta dezenfekte edeceksiniz falan. Biz gözeneklerle terleme bezeleri arasındaki oluşmuş olan bakterileri, koku yapan bakteriyi yok. Antibakteriler. Bunun yanı sıra mantarları da yok ediyoruz. Mantarlar, bir de ponza taşıyla falan yaptığımız şey vardır. Ayakta istenmeyen deriler.
Evet. Evet.
Kullandığınızda göreceksiniz.
Yumuşacık mı?
Onların hepsini dökecek. Ayaklarınız bebek ayağı gibi olacaktır. Zaten öyledir ama sizinki ama. <laughs> Benim ayaklarım işte ellerinden daha güzel.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Peki Bülent Bey, mesela şimdi bu çok doğal bir şey, çok normal bir şey. İnsanın terlemesi, işte kokması, yani bir takım önlemleri alabilir tabii.
Kokması demeyelim.
Yani hayır, kokması değil, yani vücudunun, teninin koku yapması. Fakat şimdi ya da ayağının kokması. Bazen ne olabiliyor biliyor musunuz? Utanıyorlar.
Çok büyük.
Mesela size hiçbir arkadaşınız benim ayağım kokuyor dedi mi?
Asla, asla.
E tabii.
Herkes şöyle söylüyor.
Bir amcaoğlu kokuyordur.
Mesela amcaoğlu da demiyorlar.
<laughs>
Amcaoğlu da demiyor. Hep hanım tarafı. Kayınbirader, bacanak. Yani bu sonradan aileye katılmış olan insanlar için söylüyorlar.
He, ha oradan formüle ediyorlar. Şimdi hani gidip isterken falan da acaba utanan, sıkılan.
Çok haklısınız. Tebrik ediyorum. Yani şık bir soruydu hakikaten. Eczanelerde satışlarda biraz hani gidip istemekte zorlanıyorlar. Aynı zamanda bizim call center'ımız var. Call center'dan geceleyin istiyorlar. Yani kimse görmediği noktada kalabalıksa kaydediyor numarayı, daha sonradan arıyorlar. Ama insanların bana göre demin söylemeye çalıştığım gibi bugün yok ama yarın olmayacak diye bir kaydı yok. Karnımız acıktığı zaman nasıl yemek yiyorsak bu da doğal bir şeyse, çok insanca bir şeyse, bunun da bir sorunu çözen bir şey varsa neden?
Tabii ki doğal.
Neden insanlar almazlar?
Hiç olmadı çocuklarını falan gönderirler değil mi? <laughs> Oğlum şunu alsana, şundan alsana diye.
<laughs> Zannediyorum efendim.
Gerçekten çok ilginç bir şeymiş. İşte az önce programın başında sizi davet ederken, davet ettiğimde de sohbete başlamadan önce aynı şeyi söyledim. Bir anda gazetede gördüğümüz anda hemen cımbızlayıp sizi davet ettik. Çok teşekkür ederiz. Bana hediye olarak getirmişsiniz. Deneyeceğim.
Ama siz sonradan akrabaya katılanlar herhalde değil mi? <laughs>
Hayır, ben merak ettim o çorabı falan, onun hissini.
Çok teşekkür ederim.
Onun için deneyeceğim. Çok teşekkür ederim.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Ve sayın seyirciler, böylece programımızın sonuna geldik. Yarın akşam yine aynı saatte, saat 23.35'te karşınızda olacağız. Bu arada hepinizin 23 Nisan'ını kutluyoruz. Hoşçakalın.